Şöyle ki, kıskançlık duygusuyla birlikte değer verdiğin o insana karşı gereğinden fazla bir sahip olma dürtüsü yükleniyor sana. Bununla birlikte de her şeyi bir tehdit olarak algılıyorsun ve sevdiğin insanla ilgili böyle sürekli kaygılanıyorsun. Dolayısıyla da sen diğer her şeyi, herkesi o insandan uzak tutmaya çalışarak amansız bir içsel mücadeleye giriyorsun. Bu mücadele hem seni yoruyor hem de karşındaki insanı boğmaya başlıyor bir süre sonra. Partnerin mesela o ilişkide nefes alamıyor, kendini özgür hissedemiyor ve sanki kendini baskı altında hissediyor. Ama sen kıskançlık duygusuyla hareket ederken bunun farkında olamıyorsun tabii. Öncelikle burada şunu bilmen çok önemli. İlişkiniz sen bir şeyleri kontrol ettiğin için veya onun o alanlarını kısıtladığın için devam etmiyor. Karşılıklı olarak aranızda sevgi bağı olduğu için devam ediyor. Bunu unutmamak, ara ara bu noktada kendini hatırlatmak çok önemli. Çünkü kıskanç insanlar sanki bu kontrol etme davranışlarını yapmazlarsa ilişkilerinin biteceğine dair bir düşünceye sahip oluyorlar. Daha sonra bu düşünce bir kar topuna dönüşüp çoğalıyor insanda. Kendi içlerinde sürekli senaryolar üretmeye başlıyorlar.